çıkan Burası. sonra, sonra Çin'e Kırgızistan'ın ülkünden sonraki Sovyetleri gördüğümüz kısım aslında. Tabii ki... Biz zamanın gizli tarzı kalisiye tüzülüyordu. Kalisiye canlıdan işleyi başlasa daha bir iki yıldan giyim Uşu daha on ton koşulur. Bu şuncuk 0,5 ton koşullardır. 100% arkeolojik tizki mevzusu. 50 kişilik eğitim. Hazretlerimiz bu hizamda var. Bahar'ın başta o şundan daha koşullar kattık. Bu şunun gerekti bir şey daha Büyük bir derece kayçık oldu, bileyisiniz. Bıltırın alt 90. 90 6 kaçı? Kaza 85. yılı Kırkistan sayıldım içinde oldu. Bilesin 85. yılı Garbaçov tegen gelgen. birinci prezident oldu. <laughs> Anam gelgende açık suyluş, aytalık var. Перестройка для aslında bu prosesle başlamadı. Gök güçler Hem Demi vakt geldiğinde ona nasıl şu depresyon dayıta başlayıp. Ay, bu tuzun çocuğu Stalin aktan kaçan açasınlar, kaçan da şolur da aktaysınlar dedi. Ona gece, o şu geceye ge, atası 73. çocuğu e, amanat kılgan. Vakt gelse, vakt gelse sen ait bunu. 73 үчүнчү жылы ал айтыш болот да каза болот а еже сексен алты сексен сексен жылы жана горбачев келгенде анан айтады а убакыт деп мен жанагы атамның аманатын чоң айтайын дейді кімге айтамын тең қорқып айтпа айтпа 93 yılı Soyuz düşü var mı? Bu temadan ayıtkanda korkucu var Soyuz'da, Sayız da. Bu da gel, bu da ayıkkı bu kayıtçıda korkucu. Ama bana koy koy ayıp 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 ayıp. bana bir ayıt Bir ece var eken, uşun cüreğinde sır var eken. Kim kayıtarın bilmeyi tanıdık. Ben kapitan kafi bu canım No. Ben oyladım ha bir sırrı olsun evet, ben de gece bu u bir balmat bu spion bu tiraris bir meduvaç gibi ne yaptı? <laughs> Dikavur 90 yılında ben de adresini al, var. Gece ben kapital bir ne var? Ne yaptın 90 yılında. Ana diyeceğim, Ufff! Tüm hile atar, tüm hile atar. Dört saat düşünün var mı? Haydi be! Bu şehirde biz tutamıyoruz. Aşağı çıkıyoruz. Beklemeyiz bolca. 38. yüzyıl uçuruz. Hatamız uyuyor. Ayıl kapattı. Gelsek zaten adam dedi ki ben oyunu Peçka, Buzuluk'e. Hem de Buzuluk'ta ise Şamalı, Gülevsal'da değil. Birol 73. yıl aydattı. 73. yüzyılda mı? Valla bayağı Peçka астында адамдын сөөгү бар бат келсе айтып кой деп қаза каза ана анан горбачев келгенден кийин мен айтайын тем более бүбүр эже ооруйт токсонунчу жылы ашказаны яза болуп кан түкүрөт анан коркот и мен дагы қаза болып қалсам атамның аманатын айтпай калам деп анан мен шығып қалып атпайбы эже айт эмне ба эмне секрет

kızı 8 yaşta, 8-9 yaşta böyle esinde de bile atası tüm de ilaydı. Yani Kur'an okuydu. Ondan yani o şu neydi, ne de bilmeydi. Ama sonra giyin anan aytkandan aaa bilet tur evet. Aa, Aa. Aa. O şu kanaz mendi negizinde KGB'den arkivinin bol çıktı bir parça. Bu üçüncü özgürlük ne kaldı? Bayala İsakayev, bu da 38'de öldürülenlerden birisi. Ama şu an baktığımızda Abdurrahmanov zaten burada çocuğuyla beraber. Bir tane çocuğun ismi Enver Paşa'dan dolayı Anvar. Bir tanesi Lenin'den ötürü Lenka. Abdurrahmanov askerlik zamanında 20'li yıllardı. Onun arşivi. bizde daha çok basmaç harekatı bilinir ama koşçular veya otuzcular mektupları dediğimiz Kırgızların, Kazakların ortak tepkileri de var bunun içerisinde. Bunlar da ilk tepkilin hareketleri. Sovyetlerin bazı politikalarını eleştiren hareketli düzenleyenler. Bunlar yeni zamanlar. Bunları araştıranlar da daha çok. Olurun, Ömürün artı bir Bizden kımlar, kın bizden mayda dar mayda suyu gönder, mayda suyu verir. yaşandığı katliamdan sonra Çin'e geçiş dönemini anlatıyor. Bu Sovyetlerden önceki dönem, 1916 yılı. Yani çoğu... Kala karakol tarafından Çin'e kaçan Kırgızları anlatan resim bu. Yani insanlar eşyalarını toplamış düzenli bir hayatına neredeyse başlayacaklar gibi koyunları vesaire var, tarlaları vesaire var. Ama benim daha çok duyduğum işte Kırgızistan'ın Ülkünden sonraki Sovyetleri gördüğümüz kısım aslında. Tabii ki Sovyet amblemi vesaire yok ama burada neyi anlıyoruz? Yeni evler başlamış. Artık müzikte de önem verilmeye başlamış. Enetil diye kitapları ellerinde tutuyorlar. Kız çocukta okumaya başlamış, erkek çocukta okumaya başlamış. İnsanlar evlerinde rahat rahat mama sokuyabiliyorlar, şarkı çalabiliyorlar, çocuklar rahat bir şekilde. Bu genelde bu resim tarzlarında tarıma önem verildiğini gösterir kız çocuğunun dik duruşu ve elinde yine kitap olması da Sovyetlerin eğitime verdiği önem. En önemlisi de traktör. Traktör tamamen o dönemki Sovyetlerin simgesi. O da beşik. Ve yine mana sokuyorlar. Yani bu dikkatli bakılınca ürkün yaşlandı. ay tayın bana sözdü ne çındığın harman gün nazabı buldu bulgudum manastan giyin kırgızım attan uçkana kılçoy çıngızım Aytmatıf çıngız çarkıgan aptanımız de çelik Aytılıp bütböz düğüne de dastanımız ey de çelik.